Demir. Yaklaşık olarak M.Ö. 1200'den itibaren Yakın Doğu, Güneydoğu, Avrupa ve Hindistan'da metal işçileri alet, silah ve madeni paraları bronz yerine demirden yapmaya başladı. Bir teoriye göre M.Ö. 1300 ve 1200'de ticaret yollarının kesintiye uğraması kalay sıkıntısına yol açtı. Bu nedenle Yakın Doğulu zanaatkarlar bronzdan başka bir seçenek aramaya başladı. Aynı sıralarda demir ve çelikten aletler yapmak için eritme ve demircilik yeteneklerini geliştirdiler. Tarihçiler bir zamanlar Hititlerin demirden silah yapımı konusunda tekel olduğunu, ancak Hitit gücünü ortadan kaldıran deniz kavimleri tarafından bilginin alınıp yayıldığını iddia edecekti. Ancak bu teori büyük ölçüde gözden düştü. Demire geçiş farklı bölgelerde farklı zamanlarda gerçekleşti. Hindistan'da M.Ö. 1200, Orta ve Kuzey Avrupa'da M.Ö. 800-600, Çin'de M.Ö. 600 civarında oldu. M.Ö. 300'e kadar Kore ve Japonya'da henüz gerçekleşmemişti. Geleneksel anlatılarda Demir Çağı, Yunanistan'ı işgal eden ve Miken ile Minos uygarlıklarını ortadan kaldıran Dorlar gibi demirden silahlarla donanmış büyük göçmen hareketlerinin Yunan karanlık çağlarını başlattığı bir dönemdi.